Takdir edersiniz ki bugün ümmetin evlatları babalarından çok, hocalarından çok, dedelerinden ve annelerinden çok arkadaşlarını, kendi yaşıtlarını, kendi akranlarını dinliyorlar. 17-20 yaşındaki çocuklar zaten babam böyle söyleyecek diyerek babasına kulağını tıkamış, hocasına kulağını tıkamış vaziyettedir. Onun için yapılması gereken evlatlarımıza doğru arkadaşlar bulmaktır. Abdestsiz yere basmayan insanların arasına koymak için bütün gayretimizi sarf etmektir. Kiminle oturup kalkmayacağımızı bilirsek, kiminle oturmamız gerektiğini de öğrenmiş oluruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.